Hatalarla barışmak, aynı zamanda kendimizi sevmeyi öğrenmek anlamına gelir. Çünkü bir insan, hatalarını kabul edip affedebildiği zaman kendisine daha fazla saygı duymaya başlar. Hatalardan nasıl öğrenilir? Hatalardan öğrenmek, sadece "bunu yapmamalıydım" demekle olmaz. Gerçek öğrenme, hataların altında yatan nedenleri sorgulamak, davranışlarımızı gözden geçirmek ve geleceğe yönelik farkındalık yaratmakla mümkündür. İşte burada sorulması gereken en önemli soru şudur: bu deneyim bana ne öğretti? Bu basit ama çok güçlü bir sorudur. Geçmişte yaşanmış bir hatayı yargılamak yerine, ondan çıkarılacak derslere odaklanmak, kişinin zihnini pozitif yönde çalıştırır. Bu soruyu kendinize sorduğunuzda şu tür yanıtlar alabilirsiniz: Bu hata, acele karar vermememin zararlı olduğunu gösterdi. Bu deneyim, güvenilir olmayan insanlarla iş yapmamam gerektiğini öğretti. Bu hata, duygularımı kontrol etmenin önemini hatırlattı. Bu şekilde düşünmeye başladığınızda, hata artık bir yük değil, bir fırsat haline gelir. Geçmişte yapılan bir seçim, şimdiye ışık tutar.